Alper, küçük bir şov yapmayı planlıyorum. Yardımına ihtiyacım var. Doctor Strange, sen misin? Evet, benim. Neredesin? Göremiyorum seni. Aa, pardon. Görünmez modda kalmışım. Kusura bakma. Neyse, dediğim gibi küçük bir şov yapacağım. Bu yüzden süper oyuncaklardaki süper kahramanları, süper kötüleri buraya çağırabilir misin? Nasıl bir şov yapacaksın? Lütfen biraz daha detay ver Doctor Strange. Aa, detay verirsem sürprizi kalmaz. Hadi sen herkesi buraya çağır. Tamam bakalım, öyle olsun. Dikkat dikkat! Süper oyuncaklardaki müsait durumdaki süper kahramanlar ve süper kötüler lütfen meydanda toplanın. Güzel, birazdan gelirler herhalde Alper, öyle değil mi? Evet Doctor Strange, merak etme. Birazdan müsait olanlar burada olacaktır. Güzel, şovumu yapmak için sabırsızlanıyorum. Bekleyin arkadaşlar, az kaldı. Ah, yine neden toplanıyoruz acaba? Ah, benden önce gelenler de olmuş. Ne oluyor burada çocuklar? Ya, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Gel dediler, geldik işte. Zaten örümcek adam da buradaymış. İyice sinirlerim geriliyor. Ya sen nereden çıktın? Venom, Venom varsa burada durmak oldukça tehlikeli. Yine başımıza iş açacak. Bayım bakar mısın? Pardon, senin burada ne işin var? Sen Marvel dünyasından değilsin. Sen kendini süper kahraman mı zannediyorsun? <laughs> Çok komiksin dünkü çocuk. Çek o elini omzumdan. Alper'e ve arkadaşlara saygım var. O yüzden sana bulaşmıyorum. Hadi git şimdi başımdan. Acaba bizi burada neden topladılar? Neyse ki Iron Man, Demir Adam etrafta değil. O yüzden kafam rahat. Hadi Alper, ne olacaksa olsun artık. Arkadaşlar geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ben de ne olacağını açıkçası bilmiyorum. Doctor Strange bize küçük bir şov yapacakmış. Haydi o zaman Doctor Strange, bir an önce şovuna başla. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu şovumun adı Büyük Olan Her Şey Aslında Küçüktür. Şimdi yavaş yavaş şovuma geçiyorum. Arkadaşlar, öncelikle panik yapmaya gerek olmadığını söylemek isterim. Şimdi sihirli sözcükleri söylüyorum. Aslında hepiniz birer küçük Legosunuz.
Evet, işte oldu. Arkadaşlar, şovum nasıldı? Onlara bir yakından baksanıza. Ne? Ne oldu bize? Doctor Strange, ne yaptın bize? İnanamıyorum. Sen de şu elini çek, elini çek. Sinirim zaten tepemde. Ah, Doctor Strange. Huhu, ben aslında halimden memnunum. Böyle de iyi görünüyorum. Sizce nasılım arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Deadpool en iyisi. Öyle değil mi? Doctor Strange, ne yaptın böyle? Beni dönüştürdün, hem de kış askerine dönüştürdün. Neyse, böyle de oldukça havalıyım. Bu montumu çok seviyorum. Büyükken de korkunçtum. Şimdi de korkunçum. Örümcek adam, benden her zaman kork. Peşindeyim. İnanamıyorum. Bu Venom'dan Lego mini figür olsam da kurtulamıyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Ne yapacağım? Nerede olursak olalım, her koşulda yine de en büyük ve en güçlü benim. Herkes boyuna göre sıraya geçsin. Sinirimi bozmayın. En güçlü yine benim, yine benim. <laughs> Arkadaşlar, şovumu nasıl buldunuz? Beğendiğinizi umuyorum. Doctor Strange, demek senin şovun buydu. Peki bir de benim şovumu izle bakalım. Senin şovun mu? O nasıl ki? İşte dur, dur orada, sakın kıpırdama. Abrakadabra. Doktor Strange'de dönüşüyoruz. Ah, inanamıyorum. Bu da ne böyle? Alper, sen bu numarayı nereden buluyorsun? Çabuk beni eski halime döndür. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Doktor Strange'in numarasına ben de küçük bir numarayla karşılık verdim. Videomu izlerken umarım eğlenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi unutmayın ve favori karakterinizin kim olduğunu da yorumlarınızda belirtin arkadaşlar. Süper Oyuncaklara abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.